Bir inceleyelim ne durumda. Şimdi arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan kısaca bir göz atarsak Bitcoin on dokuz bin iki yüz otuz bir dolarda. Hani yükseliş bekliyordum işin açıkçası. Benim yükseliş beklentim devam ediyor ama piyasa biraz daha short pozisyonunda, tabii enflasyon ne olur onu bilemiyoruz. Devam ederse çubuk mu bir hikaye. Tabii biz altcoin'lere bakarsak arkadaşlar oradaki görüntü daha çok yardımcı oluyor işin açıkçası. Hani örnek AVAX'a bakarsak işte kalkış noktası yaklaşık tahmini olarak ilk kalkış noktasına çok yaklaşmış zaten. Hani buradaki görüntüde yaklaşık olarak on iki dolar civarından bir kalkış yapıyor. Yani yüz kırk yediden satış yemiş yemiş on beşe düşmüş. Onun haricinde mesela adaya bakarsak ada ne yapmış? Adanın kalkış noktası da sıfır yirmi üç gözüküyor. Yani kalkış noktalarına çok yaklaşmışlar işin açıkçası. Onun haricinde buna bakalım. Bu kaçtan kalkmış? Bu da önemli değil. Bir tane görmüştüm. Heh. Mesela bin altı yüz elli dolardan yüz altıya. altıdan bir tepki vermiş. Şu an yüzde yedi yapmış zaten. Evet, yüz yirmi dokuz dip dibi de kırmış. Tabi burada infosuna bakarsak arkadaşlar kaç? on dokuz milyon adet. Evet, Bitcoin Cash. Şimdi onun haricinde nelere bakabiliriz? yirmi beş kalkış noktası. Kalkış noktası görüntü otuz dolar, elli üç dolar. A V. Maker altı bin üç yüz kırk yedi maksimum tavandan. Bu da zaten arkadaşlar kalkış dip noktası dört yüz yirmi dokuz, kalkış noktası da beş yüz elli küsür gözüküyor. beş yüz elliden bir kalkış yapmış. Evet. Yani diplere altcoin'ler arkadaşlar diplere ulaşıyor. Hani yüzde yirmi beş, yüzde otuz, bazen yüzde ellilik verisi kaldı. İşte vatandaş artık biraz daha parçalı al yapıyor işin açıkçası. Dolduruyor çantalarını, benim görebildiğim o arkadaşlar. Şuraya bakarsak bu dört yüz on üçten kırk altıya düşmüş. Kalkış noktası otuz üç küsürler gözüküyor. yirmi iki hep dip yapmış. İki defa yirmi iki, yirmi dört. yüzde elli. Daha inerse işte piyasanın beklediği neydi işte. Bir, o çok karışık arkadaşlar. on üç K bekliyorlar. on dört K, on K, dokuz K. Tabi bizim destek noktamız, benim destek on yedi beş yüz. Görebildiğim on yedi beş yüzden bir desteğimiz var. Evet, Solana'ya bakalım. Solana'nın kalkış noktası arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi iki dolar küsür. Pump yaptığı zaman iki yüz elli dokuzda maksimum seviyeye ulaşmış zaten.
Evet. Buradan tabii şeylere de bakalım. Shiba neymiş? Shiba ne yapmış? Shiba'nın kalkış noktası beş yüz ondan kalkmış. Şu an fiyat zaten yedi yüz doksan iki. Kalkış noktası beş yüz on, altı yüz, altı yüz otuz küsür gözüküyor. Kalkış noktasının altı mı acaba? Bilemiyoruz. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunlar biraz daha parçalı al pozisyon. Mesela bu kalkış noktasından da altı. Altına inmiş. Yani S X P. Evet. Fiyatlama acaba bitecek mi? Bu henüz tamamlayamamış. Satış fazla yok. yüz yetmiş dokuzdan on üçe kalkış noktası tam olarak gözükmüyor. on üç dolar on üç altmış hemen hemen kalkış noktasına ulaşmak üzere ama tabii gösterge henüz tamamlanmadığını söylüyor. Tabii Scott sürekli onay veriyor ama Bitcoin'de orayı da kırdı zaten. Habire aşağı çekiyor. Şimdi arkadaşlar piyasa tam olarak belirlediği rakama gelmez biliyorsunuz. İlla bir yerden eksi veya artı olarak dönecek. A P yirmi sekiz dolar. Bu bir dolardan zaten satılmış. A P'yi, A P'ye bir şeye bakamıyoruz. Fan tokenler. Evet, on dört dolar maksimum seviye. bir nokta üç orayı da kırmış. sıfır nokta seksen dokuz sent. Aslında şu krize alt tepe noktalarına dip kanalları kıranları mı aslında takip etsek, daha sepete eklesek daha güzel olabilir. kırk yedinci sırada eski bir coin bu da. Evet. Tabi burada gören bir saniye neydi o? Link. Evet. Link, link, link. Kalkış noktası kaçmış? Kalkış noktasına da yakın. dört küsürler gözüküyor. dört doksan. bir dolarlık bir oynama var. elli üç doları görmüş. Şu an beş seksen beş dolarda.
Evet. Bakalım. Market. Bitcoin. Tabii arkadaşlar burada bizim tabii Bitcoin kaçtan kalktıydı? on K'dan arkadaşlar. Kalkış noktası on bir dolar. on bin dolardan kalkış yapmıştı. Pardon on iki. on ila on iki dolardan kalkış yapmıştı. Ethereum. Ethereum'da yaklaşık işte beş yüz küsür dolarlardan, beş yüz beş yüz elli dolardan bir kalkış yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Fuel yüzde yirmi yapmış A P I. Evet arkadaşlar. Altcoin'ler bu şekilde. Valla ben sepete atıyorum. Para buldukça sepet yapıyorum işin açıkçası. Tabii ne yediği belli, belli olmayan coin'lere de girmiyorum ya zaten. Lazio değil. Lazio değil. Waves. Evet. Vay vay vay. altmış üçten dört dolara. Evet. Kalkış rakamına da çok yakın. Orayı test etmiş. İkinciyi test etmiş. Zaten hemen hemen aynı. üç küsürlerde üç doksan, üç doksan küsürden kalkış yapmış. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.